Toplantım uzadı biraz annem. Hı. Ama yaptım şimdi alışverişi, geliyorum. Fırına bir uğrarım da açık mı bilmiyorum, varsa alayım. Tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Selma Hanım, e çok yüklenmişsiniz, alayım ben yardım edeyim size.
Ay yok yok hiç zahmet etmeyin, teşekkür ederim vallahi.
Yok yok olur mu ya, ne zahmeti, alayım müsaadenizle.
Ay tamam.
Geçe kalmışsınız, okulda bir sıkıntı yok inşallah.
Yok yok yolunda her şey.
İyi çok şükür.
Sizde durumlar nasıl? Ee, Veysel taburcu olmuş galiba.
Oldu oldu çok şükür, çıktı hastaneden. İşte baba evine geçtiler şimdilik. Tabii alışması biraz zaman alacak, kolay değil. Ama daha iyi yani sizin de sayenizde.
Yok canım estağfurullah, ne yaptım ki?
Olur mu öyle şey ya? Yani siz olmasaydınız o bahçe yeşillenemezdi. Tabii Veysel'in umutları da.
Yani ne yaptıysak el birliğiyle yaptık diyelim. Hatta hakkını da vereyim yani, Zafer Bey'in de payı büyük. E ya şey, Taner Bey ben aslında bu taraftan gideceğim de alayım onları. Teşekkür ederim.
Yok ben eve kadar eşlik etseydim.
Ya hiç yolunuzu değiştirmeyin bence. Ben fırına falan da uğrayacağım. Yorulmayın siz. Teşekkür ederim.
Peki iyi akşamlar.
İyi akşamlar.